Selamlar, herkese merhabalar. otuz Eylül altı Ekim haftasının haftalık burç yorumları ile devam ediyoruz. Malum bu hafta güneş tutulması var. altı ay etkili çok önemli bir güneş tutulması. E, güneş tutulmasından da yorumlarımızda bahsedeceğiz. Önce yükselen, sonra güneş burcunuza göre dinlemeyi ihmal etmeyin lütfen. E, yükselen ve güneş oğlak burçları. Sevgili oğlak burçları, öncelikle haftaya hukuki mevzularla, eğitim işleriyle uğraşarak bir giriş yapıyorsunuz. Uzak diyarlardan, uzak yerlerden beklediğiniz haberler olabilir. Ani gelen misafirleriniz olabilir. E, bunlarla ilgili gelişmeler söz konusu olacak. Eşinizin ailesiyle ilgili gündemleriniz oldukça yoğun olabilir. E, e, üniversiteler açılıyor malum, eğitim hayatı hız kazanacak, başlayacak. Yurt dışından vize gibi, e, pasaport gibi işlemleriniz varsa bunlarla da meşgul olacağınız bir başlangıç yapacaksınız haftaya. Öte yandan güneş tutulmasına geldiğimiz zaman sevgili Oğlak burçları, kariyerle ilgili oldukça keskin kararlar vereceğiniz bir süreç olacak sizin için bu güneş tutulmasıyla birlikte. E, kariyer değişiklikleri, terfi alma e, gibi gündemler olabilir. E, daha çok bu e, zorlanacağınız, e, karar vermek için bayağı uğraşacağınız, çaba harcayacağınız, yapsam mı yapmasam mı diye çok düşüneceğiniz bir sürece sokabilir sizi kariyerinizle ilgili. Birçok Oğlak burcu aniden beklemediği şekilde işten ayrılma durumu söz konusu olabilir. Tayin, atanma, yer değişikliği, şube değişikliği gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunlar gerçekten sizin beklemediğiniz şekilde gerçekleşecek arkadaşlar. Ee, tabii ki Oğlak burçları bu ay tutulması, güneş tutulmasından biraz sert etki alacaklar. Mücadele etmeleri gereken, e, kabul edilmek için, onaylanmak için e, oldukça savaş verecekleri bir süreç diyebilirim. Öte yandan özellikle babanızla ilgili önemli gündemlerin olması söz konusu olacaktır yükselen oğlaklar için. Belki de bu iş değiştirmenizle ilgili ailenizin, babanızın kabul etmemesi, onları ikna etmenizin güç olması gibi durumlar söz konusu olabilir. Tabii ki baba sağlığına dikkat etmek gerekiyor. Babanızın sağlığıyla uğraşacağınız, onlarla meşgul olacağınız da bir süreç olabilir. Ben bu süreçte patronunuzla, babanızla, hayatınızdaki önemli otorite figürü kişilerle çok fazla dalaşmamanızı tavsiye ediyorum sevgili yükselen oğlak burçlarına. Burada önemli değişiklikler söz konusu olacaktır. Tabii ki güneş tutulmasından en çok etkilenecek olan burçlar, daha önce de söylemiştim, koçlar, teraziler, özellikle oğlak ve yengeçler kalıcı olarak değişiklik yapacak, bunlarla ilgili karar alması, karar vermesi gerekecek ve bu süreç onlara sancılı gelecek. Neyi öneriyorum derseniz, evet, e, sizi acele ettiren, hemen karar vermeniz gereken durumlar söz konusu olabilir ama en azından bir hafta on gün beklemenizi, ayın hilal fazına geçmesini tavsiye ediyorum sizlere. Lütfen bu bir hafta on gün içerisinde oyalayın diyorum kararınızı bildirmeniz gereken kişileri. Ani dürtüsel karar vermekten uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Zira özellikle hafta sonu Mars ile e, Merkür açısındaki arasındaki sert açı sizin bu e, Kariyerinizle ilgili, işinizle ilgili değişikliklerden evliliğinizin, aile hayatınızın da oldukça etkileneceğini gösteriyor. Belki de eşinizden bu kariyer değişikliğinde beklediğiniz desteği göremeyebilirsiniz. Ortağınızdan beklediğiniz desteği göremeyebilirsiniz. Burası bir ortaklığın ayrılması durumu da söz konusu olabilir burada. Yani sanki eşinizin söylediğini yanlış anlıyor, onun size destek olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Kendinizi biraz yalnız kalmış hissedebilirsiniz. Hafta sonu için söylüyorum özellikle bu tarz konuşmalardan, hani ailenizin sizi desteklemediğine dair onlarla dalaşmaktan da uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Evet, dediğim gibi biraz gergin ve stresli bir dönem olacak. Çünkü her doğum sancılıdır. Önemli bir değişimi e, yaşayacak, değişimle ilgili karar vermesi gerekecek bir, gereken bir burç olduğunuz için e, umarım kolay ve güzel şekilde, en faydalı olacak şekilde kararınızı verebilirsiniz diyorum sizlere. Gelelim yükselen ve güneş kova burçlarına. Sevgili kova burçları, biraz para konularının aktif olduğu, böyle pazartesiden itibaren e, borçların, bankaların, kredilerin fazlaca konuşulacağı bir giriş yapabilirsiniz haftaya. Ödemelerle ilgili, harcamalarla ilgili ani çıkan masraflar, ani çıkan ödemeler, unutulmuş ödemeler, e, beklenmeyen krizler yaşatabilir sizlere. E, Güneş tutulmasına geldiğimiz zaman e, sevgili kova burçları güneş tutulmasından olumlu etkili, e, etki alacak. Hatta en olumlu etkileri alacak bir diğer grup da sizsiniz. Birçok kova burcu için yurt dışı yolu gözüküyor. Uzun zamandır uğraştığınız vizesiyle, işte pasaportuyla, e, oturumuyla uğraştığınız bir yurt dışı mevzunuz varsa bununla ilgili olumlu dönüş alabilirsiniz. Öte yandan eğitim açmayı düşünüyorsanız, eğitim vermeyi düşünüyorsanız yine sizin için biçilmiş kaftan çok güzel zamanlar. Yüksek öğrenim, doktora, işte doçentlik, profluk gibi böyle başvurularınız varsa, bir mülakata girecekseniz, mesela iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur ya da bir sınava gireceksinizdir. Yükselen kovalar için oldukça faydalı olacak. E, buralardan pozitif dönüşler alabileceğiniz bir süreç olacak sizin için. Eğitimlerden bahsettik. Hukuki mevzularınız varsa uzun zamandır devam eden, bir türlü karara bağlanmayan, bir türlü hakkınızı alamadığınız hukuki mevzularınız varsa yükselen kova burçları yine buralarla ilgili pozitif dönüşler, olumlu sonlanmalar, hak ettiğinizi, uzun zamandır beklediğinizi alma durumunuz söz konusu olabilir. Mahkemelerinizle ilgili de olumlu dönüşler söz konusu olabilir. Birçok kova burcu taşınmasa, yerleşmese bile yurt dışına gidebilir. Yurt dışı bağlantılı bir firmayla, bir işle çalışmaya başlayabilir. E, bu şekilde gelişmeler söz konusu olabilir sevgili yükselen kovalar için. Güneş tutulmasından en olumlu etkiyi alan e, ikizlerden sonraki burç siz oluyorsunuz. Umarım büyük şanslar getirir size. Uzun zamandır beklediğiniz, kafa yorduğunuz, çaba harcadığınız yerlerden pozitif dönüşler alacaksınız sevgili kova burçları. Tabii ki burada Özellikle hafta sonu cumartesi pazar etkili olacak. Mars Merkür sert açısını nasıl alacağınıza gelirsek eğer, biraz iş yerinizde, işte bu sizin e, atıyorum üniversiteye başladınız, bir eğitime başladınız. Bununla ilgili iş yerinizdeki arkadaşlarınızın size hayır deme durumu söz konusu olabilir. Eğer işte iş yerinizden hak ettiğiniz, eski iş yerinizden bir davanız varsa, bir hak etmişlik e, davanız, tazminat gibi bir davanız varsa biraz negatif gelişmeler olabilir. Fazlaca sizi yorabilir. E, yanlış anlaşılma durumları söz konusu olabilir. Ben bu süreçte size özellikle de cumartesi pazar eşinizin ailesiyle, akrabalarıyla fazla söz diyaloğuna girmemenizi tavsiye ediyorum. Ve de birlikte çalıştığınız insanlar da buna keza. Onlarla da fazla söz diyaloğuna girmemenizi tavsiye ediyorum. Yanlış anlayabilirsiniz, yanlış anlaşılabilirsiniz. Sonrasında açıklama yapma gereği e, hissetmeniz gerekebilir. Hafta sonunu her birimiz gibi siz de stabil geçirin diye tavsiye ediyorum. Umarım güzel geçer. Ve geliyoruz yükselen ve güneş balık burçlarına. Sevgili balık burçları, haftaya evliliğinizle, ortaklığınızla E, yoğun bir şekilde gündeminiz başlayacak. İşte evliliğinizle ilgili, eşinizle ilgili e, çaba harcamanız gereken durumlar olabilir. Ortağınızla ilgili çaba harcamanız gereken, onun sorunlarıyla uğraşmanız gereken bir süreç olabilir. Ya da işte ortağınızın kendi problemlerinden dolayı işin ağırlığının, yükünün size kalması gibi durumlar söz konusu olabilir. Biraz evlilik evimiz hareketleniyor. Evlilik ve ortaklık evimiz. Tutulmaya geldiğimiz zaman, ay tutulması, güneş tutulmasına geldiğimiz zaman iki Ekim günü gerçekleşecek olan sevgili yükselen balık burçları. Zaten size bir süredir söylüyordum ama yine e, özellikle borçlanma ve borç krizleri, kredilerle ilgili dikkatli olmanızda fayda var. Eğer dava devam eden bir miras, nafaka, tazminat durumunuz varsa bunlarla ilgili dikkatli olmanız, aşırı fedakarlık, her şeye tamam deme ve bu şekilde kandırılma durumunuz aktif olabilir. Lütfen e, sevgili balık burçları hayır demeyi öğrenin. Özellikle de bu süreçte e, borç konularında, kredi konularında, kefil olma konularında kesinlikle hayır diyebilmeniz gerekiyor. Sakın sakın paranızı, yani hepimizin diye düşünmeyin. Para sizin paranız. Paranıza sahip çıkın, kıymetini bilin. Harcamalarınıza dikkat edin. Eğer kredi çekecekseniz inceleyip sık dokumanızı tavsiye ediyorum. Kimseye kefil olmamanızı tavsiye ediyorum. Sizden borç isteyene hayır diyebilmeniz çok önemli. Ha ben hayır diyemiyorum, vereceğim diyorsanız da geri ödenmezse de hayatınızı çok olumsuz etkilemeyecek kadar borç vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu dönem verdiğiniz borçları geriye almanız zor olabilir. Şimdiden söylüyorum. Krizlere açık, ekstra beklenmedik harcamalar çıkabilir cebinizden, e, beklenmedik borçlanmalar çıkabilir. Bu süreçte eşinizin de ekstra borçlandığını, e, sizin beklemediğiniz borç bu da olabilir. Eşinizin ekstra borçlanması, ekstra kredi çekmesi, sizin sonradan haberiniz olması gibi biraz maddi açılardan kriz yaşamaya elverişli bir dönem olacak bu ay güneş tutulması sizin için. Lütfen buralarda paranızın kontrolünü kendi elinizde tutmanızı tavsiye ediyorum.
Hayır demeniz çok önemli. Krizlere açık bir dönem. Miras nafaka davalarınız çok olabilir. E, Mars-Merkür açısına gelince biraz ilişkiler ve aşk anlamında da krize açık olacak. Özellikle kripto borsa gibi riskli yatırımlarınız varsa buralarda çok hareketli olmamanızı ve mutlaka uzmanları dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kaybedebilirsiniz yatırımlarınızda. Lütfen kontrollü olun. Yatırım tavsiyesi değildir. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım müthiş bir hafta geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.